Sana inanamıyorum gerçekten ya. Şu an şaşkınlıkta Everest'im ya gerçekten. Oldu olacak arabayı bulmak için de sokak çeteleriyle anlaşsaydın.
Abartma istersen Şebnem. Bir arkadaşım aradım o kadar.
Anladık onu.
Bir süre önce arkadaşımın arabası çalınmıştı. Hakkı abi aramıştık. O şekilde çözdük. Bir sorup soruştursun bakalım, belki bir şey bulur.
Ya polis bulamıyor mu? Polis bulamıyor mu?
Ya sen onu bunu bırak da adamı görsen tanır mısın onu söyle.
Asla.
Ya ne demek asla Şebnem?
Ya nereden bileceğim ya, Allah Allah. Allah'ın hırsızı. Adamın suratına bile bakmadım ya o derece.
Al, al sen aç konuş.
Ya tamam hadi aç.
Efendim Hakkı abi. Tamam. Tamam söylediğin yere gideceğim. Görüşürüz, sağ ol.
Ne olmuş, bulmuşlar mı arabayı?
Ha bulmuş. Benim hemen gitmem lazım Şebnem.
Ne dedi ne dedi?
Ya ne yapacaksın ne dediğini Şebnem? Fikirdere'de bir kahvedeymiş adam. Ne yapacaksın?
Fikirdere ne be? Ayrıca oraya gidip ne yapacaksın ki pardon? Ne diyeceksin? Pardon acaba arabamı siz mi çaldınız? Sorsam bile insanlar sana doğru mu söyleyecek? Arabanı ben çaldım mı diyecek.
Alıcı gibi davranacağım Şebnem. Alıcı gibi.
Oraya tek başına gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Düşünmüyorum zaten Şebnem. Gitme eylemini gerçekleştiriyorum ama sen farkında değilsin.
Ya, ben de geleceğim.
Gelmeyeceksin.
Niye gelmiyormuşum? Şey mi diyeceksin? Dur, tehlikeli olabilir.
Yani o kadar adamın yanında dağın başında o kahvede ne yapacaksın Şebnem?
Ya bana ne ya, ben de geleceğim. Selim. Ya Selim.
Gelmeyeceksin. Hayır. Devam et abi.
Alo Akif, ya bir şey soracağım. Bu Fikirdere nerede Allah aşkına ya? Yakında bir yerde miydi yoksa Schengen'e falan mı başvurmam lazım?
Bu tarafta ne oldu ki?
Ya bu pis bir adam Selim'in arabasını çalmış gitmiş. Selim de mafyatör sokak çetesi arkadaşlarıyla konuştu. Ondan sonra arabayı bulmaya gitti. Benim onu bulmam lazım.
Ne diyorsun ya? Siz neredesiniz?
Ben bizim taraftayım ya. Anadolu yakasındayım.
Tamam, hiçbir yere kımıldama, biz geliyoruz oraya, tamam mı?
Nereye geliyorsun ya? Allah Allah, bir tane eksiktin. Nerede bulabilirim onu söyle. Ya da söyleme söyleme. Ben kendim giderim. Hadi bay bay. Dur.
Yani senin için bu işlerden anlar dediler.
Selam. Ee, araba çalan amca bu muymuş?
Bizde öyle şey olmaz.
Abicim, abicim kusura bakma. Sen onun kusuruna bakma. Otur, otur gözünü seveyim.
Ne oldu ya? Onun için gelmedik mi buraya? Ee, amcacığım anlat azıcık. Ha? Nasıl gidiyor işler? Araba çalabiliyor musunuz bol bol? Ha? Durumlar nedir?
İş falan yok bizde komiserim.
Komiser mi? <laughs> Ya amcacığım sen hiç polis akademisi izlemedin mi ya? Ya bunda hiç polis tipi var mı? Şunun bir tipine bak. Bunun olsa olsa mavi istiridye barına yanlışlıkla giren adam olur.
Abicim ben <laughs> komiser falan değilim. Sen bakma buna. Adını bir arkadaşımdan aldım.
Kimden aldın? Adı ne?
Hakkı.
Bilecikler.
Ta kendisi.
E, peki öyle olsun. Ne istiyorsun anlat bakalım.
Ya aslında bizim çok bir şey istediğimiz yok amcacığım.
Müsaade eder misin Şebnem? Müsaade et. Abicim ben ucuz araba arıyorum. Biraz da birikmiş param var. Sende de böyle son model güzel arabalar varmış. Belki bir yardımın dokunur.
Ne kadar param var?
yirmi otuz o civarda bir şey.
Bak buradan çık. İlk sol, ilk sağ. Orhan Oto Tamirhanesi. Gir içeri. Bilal abimin selamı var. Bak bakalım işine yarar bir şey var mı?
Eyvallah abi, sağ ol. Eyvallah abi.
Çok sağ ol Bilal amcacığım. Hadi iyi akşamlar. Hadi şeytanınız bol olsun.
Adamların sana nasıl baktığının farkında mısın Şebnem?
Ne yapayım ya, Allah Allah, hayatlarında ilk defa kadın görmüşler demek ki.
Şebnem girip daldın kahvenin içine, ne yapsalar?
Ne yapacaktım? Allah Allah, yalnız başına mı bırakacaktım seni orada?
Hakikaten ya Şebnem, sen beni niye yalnız başıma bırakmıyorsun?
Çünkü tek başına beceremezsin. Eline yüzüne bulaştırırsın ondan.
Bana bak. Tamirhaneye girdikten sonra her şeyi bana bırakıyorsun. Tek bir lafa bile girdiğini görmeyeceğim.
Bakarız.
Bakarız, bakarız diye bir şey yok. Bakarız ne Şeb- Şebnem? Kolay gelsin usta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bana bırakıyorsun, hiçbir şeye karışmıyorsun.
Tamam tamam bakacağız.
Bilal'in gönderdiği gençler siz misiniz?
Evet abicim.
Ya biz şey yaptık ya. Kendimize yeni araba bakacaktık da alacaktık bir de. Öyle elinizde ne var? Bakmaya geldik.
Sen burayı galeri zannettin galiba.
Ee, arkadaşın kusuruna bakma abicim.
Üç tane yeni araba geldi. Bir bakın isterseniz, beğenirseniz.
Olur.
Hadi bakalım.
Bak bu iki binde. Hiçbir arızası yok. Full ayrıca.
Yok ben bunu beğenmedim. Böyle çok öne doğru gidiyor, sevmem.
Bir de şu arkadaki var doksan iki binde. Pek yeni sayılmaz ama o da full.
Onun da farlarını sevmedim. Gözleri kötü kötü bakıyor.
Ee, üç tane var demiştin abi. Diğeri nerede?
Beni takip edin. Gelin benimle. Bir de bu var burada.
Bakayım. Eh, beğenmedim bunu, olmaz bu.
Usta buna ne diyorsun?
Ya niye soruyorsun ki? Araba bizim arabamız değil, plakası değişik.
Sen öyle san. Adam sadece plakayı değiştirmiş. Araba bizim arabamız. Usta bir fiyat vermeyecek misin?
altmış beş bin.
Yok! Ben altmış beş bin liraya bunun sıfırını alırım be.
Atma atma. Nereye alıyorsun sıfırını?
Ya bakayım ben şuna bir. Yok ya bu baksana ay her tarafı çizik bunun, boyası falan da kalkmış bunun. Vallahi altmış beş bin etmez bu. Selimciğim sen de bir bakar mısın canım?
Bir şey söyleyeceğim. Bence hemen polisi arayalım, arabayı bulduk diyelim, adamları gelsinler götürsünler.
Saçmalama olmaz. Adamın gözü üstümüzde zaten. Alacağımızı alıp hemen çıkalım buradan. Ee, <clears throat>
Ee, ne diyorsunuz?
Vallahi alıyoruz.
Parayı peşin alırım o zaman.
Abi saçmalama, altmış beş bin lira nakiti kim taşıyor yanında ya?
Havale yaparsınız o zaman.
Taksit yapsak.
Başka bir arzunuz?
ee, abi sen arkadaşımın kusuruna bakma. O ne konuştuğunu bilmiyor. Zaten araba piyasasından da anlamaz. Bak ne diyeceğim. Ee, bu arabayla bir test sürüşü yapabilir miyiz ya?
Oh, iyi iyi. Ben de size iki orta kahve yapayım o zaman. Hanım da evde yukarıdan size kek getirir.
Şaka yapıyorsun.
Ya kardeşim bakıyorsanız bakın, alıyorsanız alın. Beni de daha fazla oyalamayın.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Ee, abi ben bir arabanın içine bakayım o zaman emin olmak için.
Sen iyice bir bak hadi. Abi bir şey soracağım.
Hı.
Böyle arabalar çok geliyor mu sana?
Hayır.
Aa güzel, güzel. Ay telefonum çaldı, pardon. <laughs> Vallahi telefonum çaldı. Efendim?
Nedir durum?
İşte biz de arabayı yıkatmaya geldik Orhan'la.
Orhan kim ya?
Ha Türkan teyzeme selam söyle o zaman ikimizden de Türkan teyzeme.
Türkan teyzemin mi?
Ha Türkan teyzeme çok selam söyle canım benim ya.
Kenara adamın asabını bozma.
Ne oluyor be? Bırak.
Şebnem, iyi misin?
Yakala adamı, yakala.
Bırak kızı! Bıraksana oğlum kızı.
Oldu paşam, başka bir emrin var mı? Çay söyleyeyim mi? Ha?
Bırak lan kızı. Kızla bir alakası yok zaten, araba benim.
Kes sesini!
Ya Kenancığım biz bir şey yapmadık.
Abi sus sus.
Selim ya biz bir şey yapmadık ki Kenancığım.
Kes sesini, sus.
Tamam sakin ol. Sakin ol Şebnem.
Ya hey ya siz hayatınızda hiç polisiye izlemediniz mi ya? Allah Allah! Böyle mi bağlanır? Ayakta mı dikileceğiz burada?
E otur.
Otur diyor ya. Allah Allah. Ya bir şey söyleyeceğim. Prodüksiyon alo. İki tane sandalye olacak. Normalde elleri arkadan bağlayacaksınız. Ortamızdan direkt geçiyor.
Gördüğüm günden beri böyle konuşuyor. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Böyle oyunlar mı oyunlar? Hayırdır oğlum? Kimsiniz siz?
Senin yüzünden başımıza gelenlere bak.
Ha yine benim suçum oldu değil mi?
Yani.
Doğru. Arabayı da ben çaldırmıştım zaten.
Ne? Sanki ortaklık yaptım Kenancığımla. Böyle Kenancığım deyince tuhaf tınlıyor farkındayım ama benimle alakası yok yani. Benim hiç alakam yok. Hem sen beni suçlayan da kendine baksana. Sanki memleketin polisi dedektifi bitti. Biz kendimiz halledelim. Al hallettik.
Aydan diye biri arıyor.
Yenge herhalde.
Ne yengesi be?
Alakası yok.
Yenge olsaydı akşam yemeğine bekleme diyecektim.
Daha çok bekler Kenancığım, merak etme. Ay, oynama artık ya, oynama.
Keyfimden oynuyorum değil mi?
Lan ya zaten beni niye seninle bağladılarsa buraya?
Haklısın. Seni ayrı bir süite yerleştirmeleri lazımdı ama olmadı.
Keşke. Pardon Kenancığım, bakar mısın? Beni bir çözebilir misin?
Manyak lan bu kız.
Pek de akıllıya benzemiyor.
Şşt, eliniz bittiyse hadi bir beni çözüverin hadi abiler.
Ya bir sus artık, bir sus ya.
Ya susamam. Ayrıca siz beni niye bağladınız ki ya? Allah Allah. Ben fakir fukara, kendi yanında kavrulan garibanın tekiyim. Asıl para bunda. Bunun babasının holdingleri, uçakları falanı filanı var.
Ha iyi. Zenginmiş. Parası da var. Güzel.
Şebnem, kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun?
Gelemem kendime. Hayret bir şey ya. Vallahi bak. Şşt, Kenan gel bak bunu al sen. Bundan büyük fidye koparırsın ha, ben sana söyleyeyim. Ha, cimdiklemesene be.
Susmayacak bu kız ya. Arabada da böyleydi. Bir oturdu car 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 on saat. Kafamı ütüledi. Yeter be.
Nasıl ya? Sen bu adamla aynı arabaya mı? Sen arabada mıydın değil miydin? Söylesene Şebnem.
Evet. Hayır.
Evet mi, hayır mı?
Gibimsi.
Şebnem.
Ya ne ya? Ben sen zannettim arabadaki. Ondan bindim. Sonra bir baktım bu şoför koltuğunda oturuyor. Sonra dedim sen kimsin ya kimsin dedim. O da dedi ben Selim'in şoförüyüm dedi. Vallahi benim bir suçum yok.
Selim. Bu kız var ya. Beni sen sandı öyle şeyler söyledi ki.
Ya, ya alakası yok. Ben e, klasik rutin şeyler söyledim. Hızlı gitme, kırmızıda geçme falan filan.
Abicim sen ne konuştuğunuzu tam bir anlatsana bana.
Şimdi
Sen Kenan. Hmm, Kenan. De... Ya yok ya. Dedim ki ben ya benzine dedim zam geldi dedim. O dedi ki yok dedi ya. Ben dedi L P G kullanıyorum. L P G candır dedi. İyi dedim ben L P G kullanıyorsan A V M otoparkına giremezsin ki dedim. O dedi ki benim A V M otoparkında ne işim var zaten ben oto...
bir sus bir sus. Huzur ver huzur. Yeter ya.
Ve işte öyle klasik araba piyasasından konuştuk. Sonra bana anahtarların yerini so...
Hah. Anahtarı kendi ellerinle verdin değil mi adama?
Gençler size doyum olmaz. Ben gidip kafamı dinliyorum.
Abi bir, bir bekle bir. Ne konuştuğunuzu bana bir anlatsana.
Bunları Bilal abinin gönderdiğine emin misin?
Ne bileyim, öyle söylediler.
Arayalım bir haber verelim bari. Turşusunu mu kuracağız bunların?
Sen anlatsana arabada ne konuştuğunuzu. Anlat anlat. Anlat dinliyorum.
Bir şey konuşmadık. Vallahi bir şey konuşmadık. Gerçekten hiç.
Allah'ım ya! Senin dandik araban yüzünden geldiğimiz hale bak. Keşke ucunda bir ikramiye bir bir şey olsaydı.
Ya tamam. Unutalım arabayı artık. Başka şeylere odaklanalım. Mesela buradan nasıl çıkabiliriz gibi. Bu ipleri nasıl çözeriz gibi.
Ee, ondan kolay ne var?
Kolay mı?
Evet. Bak şimdi baş parmağını buradan çıkarıyorsun, bak tam buradan eklem yerinden çat diye çıkarıyorsun. Ondan sonra kelepçenin içinden de şak diye çekiyorsun.
Şebnemciğim, birincisi bizi kelepçeyle bağlamadılar. İkincisi o söylediğin şeyi sen kendin yapabiliyor musun da bana söylüyorsun?
Ay ne var ya, ben teknik olarak kolay diye söyledim. Ayrıca sen niye her şeyi benden bekliyorsun? Esas olan diye bir şey var. Esas olan gelir kendini ve kızı bütün kötülüklerden kurtarır. Ondan sonra da öpüşürler, romantik mutlu son. Her şeyi esas kızdan beklemez.
Yok. Esas olan falan olmak istemiyorum. Çok sağ ol.
İyi, burada dururuz böyle. Of. Aha, işte bu kadar. Zaten ben hep bu oyunlarda çok iyi olmuşumdur. Vallahi kutu oyunlarında çok iyiydim ben. Şimdi diyeceksin ki bu parmak güreşi kutu oyunu mu? Olsun, ben bütün oyunlardaydım. Hepsindeydim. Hepsinde her zaman bir numaraydım. Zaten Şebnem Gürsoy deyince akla hep bir numaralık gelir.
Şebnem! Biz küçükken tıp diye bir oyun vardı, hatırlar mısın? Bir, iki, üç, tıp deyince susuyorduk. Konuşan da kaybediyordu. Hatırladın mı?
Hmm, ben onda hep yanıyordum ya.
Nedense hiç şaşırmadım.
Hmm, burada duracağız mı hep böyle göz göz? Ben sıkıldım ya.
Ya tamam. Tamam, gözlerini kapat. Böyle güzel güzel şeyler hayal et.
Tamam.
Hı? Mesela sahildesin. Böyle tatlı tatlı bir rüzgar esiyor. Hafif bir güneş var. Ayağını kumsala uzatmışsın.
Sonra da denize giriyorum değil mi?
Ha, denize giriyorsun, yüzüyorsun, rahatlıyorsun. Ama bu sırada hiç konuşmuyorsun. En azından bir süre ne olur.
<gasps> Köpek balığı geliyor. İmdat, kaçın!
Köpek balığını unut.
Unutamam, geliyor geliyor.
Hayır, hayır, köpek balığı gelmiyor. Köpek balığı sen bağırınca kaçtı Şebnem.
Aa, kaçmadı, hala peşinden geliyor pis köpek balığı. Git git balık.
Tamam, tamam. Tamam, Allah'ım bana sabır ver. Şebnem, aç gözlerini. Ve ne olur hiçbir şey hayal etme, olur mu?
Üf, sonunda yaranılmıyor be. Ay vurup kaçtı, vurup kaçtı, vurup kaçtı. Tamam geçti.
Şimdi ellerinizi çözeceğim. Sakın bir saçmalık yapmaya kalkışmayın.
Heh, tamam Kenancığım. Yani bizi bırakacaksın, bitti değil mi?
Bir yere gidiyoruz hep birlikte.
Ah.
Bakın beyler, bırakın bizi. Akıllı mantıklı insanlara benziyorsunuz. Paraysa konu hallederiz. Polise falan da gitmeyeceğiz ya. Söz veriyoruz.
Kendini yorma istersen.
Ya Allah Allah arkadaşlar. Nasıl ya? Nereye gideceğiz peki? Bir planınız var mı? Plan ne?
Bir duruma bakacağız.
Bir duruma bakacağız. Neye bakacağız? Ay anlatamadım ki ben size, plansız programsız hareket ediyorsunuz. Nereye gideceğiz? Issız bir yer mi? Baktınız mı trafiğe? Trafik var mı? İstanbul'da yaşıyoruz ya. Nasıl gideceğiz yani?
Senin annen baban sağ mı?
Sağ.
Uzaktalar değil mi?
Evet, nereden bildin?
Lan oğlum bu çeneye kim dayanır?
Allah!
Ne oluyor lan?
Ne demek ne oluyor? Al işte üç harfler cinler periler bastı buraya. Zaten böyle ıssız yerlere gelirler, bir de hamamlara gelirler, bir de şey ormanlara. Selim.
Tamam korkma, sakin ol.
Kediymiş ya. Bunlar da her yere giriyor zaten arkadaş. Allah Allah. Bir yere kıpırdamayın, akıllı olun.
Ha? Biz de bir iki dolaşalım diyorduk. Tövbe estağfurullah.
Tamam bekle, sabret azıcık.
Selim ya.
Tamam merak etme, çıkacağız birazdan buradan.
Çıkacağız da nasıl çıkacağız? Zaten ben halüsinasyonlar da görmeye başladım. Ay camdaki aynısını hayalini görüyorum şu anda.
Canla kainatın hayali değil onlar. Gelmişler zaten. Hadi hadi.
Allah! Şeva! Ay nereden çıktınız siz? Canım benim ya.
Vakit kaybetmeden çıkalım buradan hadi.
Çıkamayız.
Neden?
Ya arabadan bir şey almam lazım.
Neden alacaksın arabadan? Bu arabada ne var acaba ya? Ne var yani? Altın mı var, pırlanta mı var? Ne var ya? Aydın'ın yüzük mü aldı senin? Ya dün bir bugün iki ya.
Şebnem ne alakası var şimdi?
Ee, bu Müfit abinin teyze hoşuma aldığı yüzük. Kızlar mı dağıtıyor bunları?
Tabii ki Müfit abinin aldığı yüzük bu. Bana emanet etmişti. Başına bir şey gelmesin dedi.
Ha aferin iyi. Başına bir şey gelmesin oyarım seni valla. Aa, hadi dışarıda konuşursunuz. Hadi yürüyün gidelim. Tamam tamam tamam. Allah telefonu. Montum.
Ekip birazdan burada olur.
Ya bir çizmeseydiniz ya. Kadın belki ölmemiştir.
Benim burnuma pis kokular gelmeye başladı.
E normaldir. Öldü ya o yüzden. Ya uzak durun şu cesetten. Stop it. Stop it. Hık Allah.
Siz kimsiniz? Beni niye buraya getirdiniz?
Ay Miloş'um ne yapıyorsun ya?
Kimsiniz lan siz?
<laughs> Hadi bakalım buradan yak. Kimiz biz açıkla bakalım. Abartma dedim ben sana değil mi?
N I P D siyasi moda.
Siz kimsiniz? Gel buraya.
Benim saçımı tuttun değil mi?
Tuttum ben.
Gördüğün gibi hiç de rutin bir ilişkimiz yok hayatım. Aksiyon gırla.
Aynen öyle sevgilim. Yalnız benim sevgilim de büyük kahramanlık yaptı. Onun da hakkını yemeyelim.
Bir tanem benim. Kainat güzelim.
Şimdi kahramanlıktan bahsedeceksek Can'dan bahsedeceğiz. Değil mi hayatım?
Evet.
Hayır efendim, tabii ki benim sevgilimden bahsedeceğiz.
Canım benim ya, sen de harikaydın. Ne güzel rol yaptın öyle ölü taklidi.
Aktrist kadının en sevdiğim meslek. Bayılırım.
Ay, teşekkür ederim sevgilim.
Asıl ben olmasaydım adamlar kesin anlayacaktı bir iş çevirdiğinizi. Yani biraz da şey yapın. Aferin sana Önder. Bravo, iyi ki varsın. İyi ki varım. Aferin bana ya.
Aa, ama, ama şey, Selim de adamların üstüne kaplan gibi atlayıp onları böyle yere sermesi.
Bir dakika, bir dakika. Sen biraz önce benimle ilgili iyi bir şey mi söyledin acaba?
Teyzoşumun mutluluğunu şey yaptın, kurtardın, yüzü yüzü bu.
Ha, anladım. Bir an yüreğime iniyordu da çünkü.
Şimdi Şebnemciğim, ben aslında çözdüm senin şifreni. Türkan teyze. O Türkan teyzeyi bulamadık. Bulsaydık her şey hallolmuştu. Orhan! Orhan! Orhan da Türkan teyzenin oğlu değil mi? Kızı olacak hali yok ya.
Doğru. Hayır canım, Türkan kahvenin adıydı, Orhan da oto tamirci. İyi ki buldun, bir dahaki sefere artık.
Bayağı yaklaşmışım ha.
Allah'tan çözdün şifreyi ha. Bir de çözmesen demek bütün geceyi orada geçirecektik.
Ya o değil de benim sabahtan beri aklıma takılan bir konu var. Düşünüyorum, taşınıyorum, bir türlü bulamıyorum.
Sor bana, profesyonel yardımda bulunayım. Ne o?
Soruyorum hemen tabii, sana soracağım. Arabayı nasıl çaldılar?
Çok güzel soru kardeşim, ben sana hemen açıklayayım. Şebnem arabada benim olduğumu sanıp arabaya biniyor. Ama tabii ki arabada ben yokum, hırsız var. Daha sonra hemen konuşmaya başlıyor. Tabii o sırada ne konuştuğu tamamen muamma. O konuyla ilgili hiçbir şey öğrenemedik. Daha sonra hırsızı şoför sanıyor. Hayırlı olsun yeni işiniz falan diyor, konuşmaya başlıyor.
Abartma!
Abartmıyorum. En güzel kısmı sonda. Hırsız anahtarı bulamıyor. Şebnem de torpidodaki yedek anahtarın yerini gösteriyor ve arabadan iniyor.
Ne?
Sorunun cevabını bulamadım.
Ay tamam neyse hadi. Yeter, çok sıkıldım ha. Bak Kazım amca cama çıkmıştır şimdi. Goy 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 goy. Hadi kaç oldu? Gidelim hadi. Aha. Siz gelmeyin, biz kendimiz gideriz.
E tamam, bardakları biz toplarız.
Oy canım benim.
Hadi dedim, hadi be.
Ben de gideyim yoga merkezini kapatayım.
Dur da okey oynayalım azıcık madem kızlar.
Hadi görüşürüz.
Selim çok kahraman ama.
Hadi hadi bardakları toplayalım.